Yankı Tepesi, Yankı Tepesi ise bağıracağız o zaman. Artvin'de Yankı Tepesi. Tabelayı gördük, girdik içeri. Yankı Tepesi. Kafkasör Yaylası'nda Yankı Tepesi'ndeyiz şu anda. Yankı Tepesi de 1750 metre yüksekliğinde bir teras yapmışlar böyle. Yankı Tepesi. Demek ki bir şey yankı yapıyor. Ne olabilir? Deneyelim. Aa! Ahmet! Artvin! Terlik! Yankı yapıyor hakikaten.